Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 70 aboneye özel bir sürpriz video çekiyorum. Normalde 40 abonede çekecektim. Ama <coughs> vaktim olmadığı için çekemedim. Bu arada sesim çok kötü. Kusura bakmayın. Hastayım birazcık. Bugün sürpriz videoda çocuklara bayramlık bakmaya gideceğiz arkadaşlar. Yanımda da Burak var. Selam. Şimdi arkadaşlar çocukları uyandırıp kahvaltımızı edip hemen yola çıkacağız. Hayatım sen kahvaltıya masasına otur, ben çocukları uyandırıp geliyorum. Tamam. Hemen çocukları uyandırayım. Ley ve Leyla, hadi uyanın çocuklar. Ley, Leyla, hadi uyanın çocuklar, geç kalacağız kahvaltıya. Efendim anne. Efendik. Çocuklar kahvaltıya geç kalacağız. Hadi bakalım üstünüzü değiştirin. Hemen masaya gelin. Tamam. Tamam. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Hadi Ley hazırlan. Ben böyle iyiyim. Tamam. Hadi gidelim masaya. Gel bakalım babacığım, sana süt verelim. Yemeklerini yerler. Hadi bakalım. Çocuklar siz de odanıza geçin. Biz hemen üstümüzü giyinip geliyoruz. Evet. Ben üstüme şöyle bir kıyafet giyeceğim. Veya şöyle bir kıyafet giyeceğim. Ben kıyafet olarak bu kıyafeti giyeceğim. Bu kıyafeti giyeceğim. Biz giyindik, biz giyindik. Aşkım sen dışarı çık. Ben birazcık makyaj yapıp geliyorum. Tamam. Gelin, gelin bakalım çocuklar.
Hemen kardeşinizi de alalım ve gidelim. Tamamdır. Evet. <clears throat> Şu tarakla saçımı tarayayım. Şu en güzel parfümümden sıkayım. Ben de hazırım. Hayatım. Hayatım, ben kıyafet bakayım kendime. Sen de çocuklara bir şeyler bakarsın. Tamamdır. Evet, şimdi ben kendime şuraya ondan bir tane şöyle spor için hemen şuradan kendime bir şeyler seçeyim. Şuradan şu kıyafet güzel, hoş ama çok fazla tarzım değil. Şunu alalım bayramlık için. Tamam. Ben elbiseyi başka bir yoldan bakacağım. O yüzden elbiseyi buradan almayacağım. Hayatım siz orada bir şeyler bakarken ben de şurada bakım yaptırabilir miyim? Tamam aşkım, yaptır. Teşekkürler. Ben yüzüme cilt bakımı uygulamak istiyordum da. Tamamdır, oturun hanımefendi. Tamamdır.
Öncelikle yüzünüze şu sabundan <clears throat> sürelim. Ve yüzünüzü şuradan şöyle yumuşatalım. Buyurun içecek için. Tamamdır, yapalım. Ye. Ondan sonra da şu maskeyi takalım. Şunu sürelim. Bunun kremi de çok faydalı. Gelin parmaklarımızı oje sürelim. Çocuklar bakın şimdi size her ikinize de bir tane kıyafet alacağız. Birkaç da eşya alacağız. Hadi bakalım. Hangisini istersiniz? Bakın. <clears throat> Şurada bir sürü şapka varmış. Hangisini alalım? Aa baba, ben şu kırmızılı beyaz benekli şapkayı istiyorum. Tamamdır. O zaman onu alalım. Al bakalım, tak kafana. Tamamdır. Şimdi hemen şuna hediye paketi yaptıralım. Bir tane şunu koyalım. Bak. Bir tane şundan alalım. Bir tane şundan alalım. Bir tane de şundan alalım. Bayramda, bayramlık olarak da birinize şundan alacağım. Şu zaten lazım oluyor. Şunu. Şunu da, şunu da. Şunu da alalım. Sana da şu şapkadan alalım. Sonrasında da bayramlık olarak da birinize bundan, birinize bundan alalım.
Altına bastırıyorsun onları. He?
Eğer devamını istiyorsanız beni 100 abone yapmanız gerekiyor. Eğer beni 100 abone yaparsanız bu videonun devamı gelecek. Görüşürüz Rubilerim, görüşürüz Rubilerim, görüşürüz.